Asla gazı kapatmayı unutma.
Anne, ne yapıyorsun? <gasps> Çilekler.
<laughs> Bugün çilek reçeli yapıyoruz. Ekmeğin üzerinde çok güzel oluyor.
Hey, çok güzel.
Ha, çilekler, evet.
Hey, yapma. Bunlar çilek reçeli için.
Hadi, orada yeterince var.
Çocuklar, reçel olana kadar tartışmayın, tamam mı?
Tamam.
Tamam. Reçel, reçel, reçel.
Anne, o kadar çok acıktım ki.
Olmak üzere. Altını biraz kısmam gerekiyor.
Yani tadına bakabilir miyim?
Hayır.
Hey, neden böylesin?
Çünkü reçel ekmekle yenir. Onun geleneği böyle.
Hı, ha? Ha.
Ada, oturma odasından biraz ekmek getir.
Tabii anne. <laughs>
Hey, ha?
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 Ne oldu Ada?
Anne, bak.
Ah!
<laughs> Ekmeğimi yedi.
Hı?
Ha?
Kötü köpek.
Hı.
Ada, ekmek alırız, ağlama.
<laughs>
Ada, ekmekleri taşımamı ister misin?
Ha? Hayır. Onu hareketli köpekten korumalıyım.
Ha, biz yokken büyük ihtimalle reçeli yedi.
Aa, hayır.
Ha? Ha.
Anne, çabuk. Beyaz tüm reçeli yiyor.
Sakin ol Ada. Reçel hala ocağın üstünde. Beyaz onu alamaz. <gasps> Çocuklar, sanırım ocağı kapatmayı unuttum.
Onu kapatmazsan ne olur ki?
Reçel yanmaya başlar ve büyük bir yangın çıkar.
Tüm reçel yanacak mı?
Reçel sorun değil. Bütün ev yanabilir.
Hayır.
Hayır!
Çekilin.
Çekilin!
Çekilin yoldan.
Çekilin yoldan! Elmalara dikkat! Hı, hı, ha, ha, ha!
Oh, oh.
Anne çabuk!
Ah, geliyorum.
Hey!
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 Ha!
Hey!
Ha! Evet.
Hanımefendi, iyi misiniz?
Ben iyiyim, teşekkür ederim.
Neredeyse geldik. Ha!
Hadi, çabuk ol anne.
Ha! Ha!
Oh!
Ha!
Çocuklar, annenizi izleyin.
Ha! Ha!
Burası da kapalı olamaz.
Anne, ev yanarsa Beyaza ne olacak?
<laughs> Beyaz, sana kızdığım için çok üzgünüm. <laughs>
Hayır, bu olmamalı.
Koş anne.
Koş anne.
İşte bu işe yarar.
Ha? Nasıl?
Ha? Hadi eve gidiyoruz.
İyi düşündün anne.
İyi düşündün anne. Ha? Ha?
Dikkat et Ada. Ada.
Bak neredeyse geldik anne.
Biraz daha var.
Alper!
Ha?
Alper, bir sorun mu var?
Ama Beyaz evde tek başına.
Ve ocağı kapattığımı hatırlamıyorum.
Hadi gidelim.
Beyaz, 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 beyaz.
Beyaz, beyaz, beyaz. Ha?
Hı? Oh.
Merhaba, neler oluyor?
Ah.
Beyaz.
Beyaz.
<laughs>
Bülent iyi ki ocağı kapatmış. Yoksa gerçek bir problem olabilirdi.
Üzgünüm Roy. Daha dikkatli olmalıydım.
Ocağı kullanmak için size birkaç güvenlik ipucu vereceğim. Ocak açıkken asla başından ayrılmayın. Tencere fazla ısınıp yangın başlatabilir veya malzemeler taşarak gaz sızıntısına neden olabilir. Ayrıca ocağı kullanmadan önce gaz kokusu olup olmadığından emin olun. Gaz kaçağı varken ocağı açarsanız patlayabilir. Her zaman kontrol edin. Ayrıca ateşin tamamen yandığından emin olun. Ateş kapalıyken düğme çevrilirse gaz sızabilir. Son olarak ocağı kullandıktan sonra gaz valfini kapatmayı asla unutmayın. Unutacağınızdan endişeleniyorsanız bir gaz zamanlayıcısı kurmak yararlı bir önlem olabilir.
Yapacağız. Teşekkürler Roy.
Hey anne, artık biraz reçel yiyebilir miyiz?
Evet.
Evet.
Ama reçel nerede?
<laughs> Masanın üzerine koydum.
Ah. Aa.
Ay, hadi ama Beyaz.
Beyaz.